Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir videomla yeniden sizlerleyim. Öncelikle herkesten kanalımıza abone olup like atmayı rica ediyorum. Arkadaşlar, tekçe Türkiye'de değil başka ülkelerde de merakla izlenilen Hercai'nin başrol oyuncusu Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Oyuncumuzun Instagram hesabından gelen yeni görüntüleri, yeni paylaşımları video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Herkes tarafından sevilen Hercai'nin başrol oyuncusunu buyurup seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni videolarımı izleyebilirsiniz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.